Hücrenin yönetim merkezi olan çekirdekle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kalıtsal özellikle nesiller boyunca aktarılmasına görevlidir. Hücrenin yönetim merkezi olan çekirdeğin içerisinde DNA var. Hücre bölünmesinden önce DNA eşlenir ve yeni oluşacak hücrelere bu DNA parçalarının birer eşini gönderir. Tüm hücrelerde bölünme sırasında kaybolup sonra tekrar oluşurlar. Arkadaşlar prokaryot hücre aklımıza gelsin hemen. Prokaryot hücrede çekirdek var mı? Yok. Dolayısıyla doğru bir ifade değildir. Bazı hücrelerde birden fazla sayıda bulunuyor. Özellikle mantar hücrelerinde, paramesyum gibi hücrelerde veya işte kas lifi hücrelerinde birden fazla sayıda bulunabilir. Cevabımız ne oluyor o zaman? 1 ve 3 yani Denizli. Yukarıda şekli verilen hücre zarı modelinde hücrelerin birbirini tanımasında numaralandırılmış moleküllerden hangileri oynar? Hücrenin birbirini tanımasında glikolipid ve glikoproteinin hücre zarındaki dağılımı ve sayısı etkilidir arkadaşlar. Cevabımız bu sebeple ne olacak? 1 ve 5 yani Bursa olacak. Ökaryot hücrelerde bulunan çekirdeğin yapı ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Canlıya ait kalıtsal bilginin bulunduğu yapıdır. DNA var çekirdeğin içinde, doğru bir ifadedir. Hücrenin büyüme, onarım, bölünme gibi yaşamsal olaylarını kontrol eder. Tüm enzimatik reaksiyonların protein bölgesinin genetik şifreleri çekirdekten gelir, doğru bir ifadedir. Bölünme ile oluşan yavru hücre kalıtsal bilginin aktarılmasından sorumludur. Aynen öyle arkadaşlar. İçerisindeki DNA eşlenerek birer kopyasını yeni oluşan hücrelere aktarır. Sayısı ve büyüklüğü tüm hücrelerde aynıdır demiş. İnsanda dahi çekirdeğin büyüklüğü hücreden hücreye değişebilmektedir arkadaşlar. Sayısı dahi değişebilmektedir. İskelet kası hücrelerinde çok sayıda, kalp kası hücrelerinde bir veya iki tane ama diğer hücrelerde birer tane veya alyuvarlarda, olgun alyuvarlarda 0 tanedir. Dolayısıyla doğru bir ifade değil. Denizli cevap. Hücre bölünmesi sırasında bölünerek sayısını arttırır. Çekirdek önce karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesi hücre bölünmesi sırasında sayısını arttırır. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bir hayvan hücresine ait aşağıdaki görselde bazı kısımlar numaralandırılmıştır. Şekilde numaralı kısımlardan hangilerinde protein sentezi gerçekleşebilir? Ribozom olan her yerde gerçekleşebilir. Mitokondride ribozom var. Çekirdek zarında, dış zarında ribozom var. Granüllü ER'de ribozom var. Sitoplazmada ribozom var. O zaman cevabımız ne olacak? 2, 3, 5 ve 7 olacak arkadaşlar. Var mı öyle bir şık? Var. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki grafik bir bitki hücresinde glikoz miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir. Grafikte belirtilen zaman aralıkları ile ilgili yorumlardan hangileri doğru olmaz? T1 zaman aralığında fotosentez gerçekleşmektedir. Yani glikoz miktarı artıyorsa glikoz sentezi yapılıyor olabilir. Neden olmasın? T2 zaman aralığında hücre yoğunluğu azalmaktadır demiş. Arkadaşlar glikoz miktarı artıyorsa çözünmüş monomer madde miktarı artıyordur. Çözünmüş monomer madde miktarı artıyorsa osmotik basınç artar. Yoğunluk artar, azalmaz. Yanlış bir ifade. T3 zaman aralığında nişasta molekülü üretilmektedir. Şimdi T3 zaman aralığında glikoz miktarı azalmış. Belki glikoz arkadaşlar, belki glikoz nişasta sentezinde kullanılıyor değil mi? Olabilir mi? Neden olmasın? Bize olabilir demiş zaten. Olabilir demiş, yani olamaz sormuş yani ama bu olabilir. Olamaz hangisi arkadaşlar? Yalnız 2 yani Bursa.
Eş osmotik basınca sahip özdeş 3 tek hücreli canlı yoğunlukları farklı ortamlara bırakılmıştır. Canlıların bırakıldığı nokta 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 olduğu bilindiğine göre yorumlardan hangileri yapılabilir? X ortamındaki hücrenin kontaktil kofu faaliyeti artmıştır. Hipotonik ortama alınan bir hücre su alır. Su alacağı için kontaktil kofu daha fazla çalışır hücre dışına suyu atabilmek için. Y ortamında hücrenin yoğunluğu artmıştır. Y ortamı hipertoniktir. Hipertonik ortamda hücre su verecektir. Su verip yoğunluğu artacaktır. Doğru bir ifade. Z ortamındaki hücre osmotik denge halindedir. İzotonik ortamda osmotik denge halindedir. Doğru bir ifadedir. Cevabımız Edirne. Yukarıda numaralandırılmış geçiş yollarından 1 numaralı olay sitoplazmadan çekirdeğe, 2 numaralı olay çekirdekten sitoplazmaya, 3 numaralı olay sitoplazmadan dış ortama, 4 numaralı olay dış ortamdan sitoplazmaya madde geçişini göstermektedir. Buna göre 1, 2, 3, 4 numaralı olaylarda geçiş yapan moleküllerle ilgili aşağıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Bir protein demiş arkadaşlar. Protein çekirdek içerisinde üretilemeyeceği için sitoplazmada veya çekirdek dış zarında üretilerek buradan çekirdek içerisine aktarılabilir. Çünkü çekirdek zarının porları daha büyüktür. Doğru bir ifade. 2 mRNA demiş. Çekirdek içerisinde DNA'dan üretilen mRNA sitoplazmaya geçecek olabilir. 4 aminoasit demiş. Aminoasit küçük moleküllü maddedir. Hücre zarından geçip dış ortamdan alınabilir. 3 ATP demiş. ATP hücre zarından geçiş yapamaz. Yanlış bir ifadedir. Cevabımız Denizli. Sadece bazı hücrelerde, istisnai durumlarda, kalburlu boru hücreleri gibi hücrelerde ATP hücre zarından değil ama bazı dezmozom gibi açıklıklardan geçiş yapabiliyor. Bu da sizin bilmeniz gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. İnorganik fosfat küçük moleküllü madde. Dolayısıyla arkadaşlar çekirdek zarından sitoplazmaya da geçebilir. Hatta sitoplazmanın hücre dışına da gidebilir. Cevabımız Denizli. Aşağıda bir organelin yapısı gösterilmiştir. Bu organelimizin adı sentriyoller. Aslında sentriyoller kim oluyor sentriyoller? Sentrozom oluyor arkadaşlar. Bu organelle ilgili ifadelerin hangileri yanlıştır demiş. Gelişmiş bitkilerde bulunmaz demiş. Doğrudur. İlkel bitkilerde bulunur. Sentrozom gelişmiş bitkilerde yok. Gelişmiş bitkilerde sentrozom görevini mikrotübül organize edici bölge yapmaktadır. Zarsız yapılı olduğu için prokaryot hücrelerde de bulunur. Prokaryot hücrelerde bulunan tek organel ribozomdur. Sentrozom her ne kadar zarsız da olsa ökaryotlarda bulunur. Prokaryotlarda yine bulunmaz. Yanlış bir ifade. Tüm canlılarda hücre bölünmesine göre yapar demiş. Arkadaşlar biraz önce dedik, bakın mesela prokaryotlarda sentrozom yok. Hakeza ilkel bitkilerde yok. Dolayısıyla tüm canlılarda yapar, yanlış bir ifade. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız 2 ve 3. Şekilde verilen hücre iskeleti elemanları aşağıda görevlerden hangisi gerçekleştirmez? Hücre iskeleti elemanları hücre zarı oluşumlarında, hücrenin hareketinde, organel hareketlerinde, hücredeki bazı moleküllerin veya organellerin sabitlenmesinde görevli. Hücreye desteklik sağlar tabii ki hücre iskeleti elemanı. Yalancı ayak oluşumu mikrofilamentin görevi. Bölünme sırasında kromozom hareketleri mikrotübüllerin görevi. Çekirdek ve organellerin yerini sabitleme ara filamentlerin görevi. Protein sentezleme ribozomun görevi. Mikrotübül zaten kendisi protein yani. Cevabımız Edirne.